1 muz, 2 yemek kaşığı kakao ve yarım su bardağı sütü blenderda çekersek, karıştırarak pişirirsek, Karışımımızı kaseye alıp buzdolabında bekletirsek,
Fokur fokur. Kase resmen akıyor.
Sabahleyin gördüm, çok canım çekti. Beni baştan çıkardı. Görünüşü çok hoşuma gitti. Bakalım lezzeti ve besin değerleri nasılmış? Afiyet mi ziyan mı? Bir bakalım. Bu kanalda viral olmuş olmamış bütün tarifleri deniyorum. Sizin cebinizden para çıkmasın diye bütün gerçekliği, bütün şeffaflığı ve bütün besin değerleriyle sizlerle paylaşıyorum. Bir beğenini ve takibini eksik etme. Yıl olmuş 2025 hala akşam yemek yersen kilo alırsın diyenler var. Bunu diyeni gördüğünüz zaman böyle arkanıza bakmayın, böyle fren patlamış tır gibi kaçın. Bunun doğrusu kardeşim senin kalori hesabın budur. Bunun doğrultusunda yemeğini ye. Akşam açığın kalırsa onu doldurabilirsin. Yatarken de yiyebilirsin. Bütün gün yemek yeme, tamam mı? Al bütün gün ihtiyacın olan kaloriyi otur yatağın içinde ye, yine kilo almazsın. Organik bir makineyiz. Yakmamız gereken bir enerji var. Onun sınırını alırsan veya altını kilo almazsın. Şimdi bu suyla yapılan versiyon, biraz daha beklesem belki donardı ama yine iyi kıvamı. Bu da sütle yapılan versiyon. Sütle yapılan versiyon yaklaşık 200-210 kalori, 25 gram ortalama şeker var. Suyla yapılan versiyonda da 150 kalori, 13-15 gram arası şeker var. Doğal şeker. Bunu suyla neden yaptım? Süte alerjisi olanlar olabilir. Aşırı ciddi sert diyet yapanlar olabilir. Muz tadı alıyorsunuz. Tabii kakao tadı da geliyor. Beni uçurmadı açıkçası. Tabii bu biraz daha sıvı. İkisinin tatları hemen hemen aynı. Şöyle yaptığımız protein sosundan üstüne dökersen tam kas yapmalık bir şey elde edersin. Üstüne bir parça tarçın atalım ve biraz da şöyle bir parça tuz gezdirelim. Bir de şimdi tadına bakalım. İşte şimdi oturdu tadı. Bu tarifi tamamladı. Çok güzel olmuş. Bayağı iyi olmuş. Bir önceki tadı da güzel ama bunlarla çok güzel oldu. Tarçın ve tuzu unutma. Anlaştık mı? Oh, mutfağımız da tertemiz. Mutfağı şöyle görünce yemin ediyorum dopamin seviyem tavan yapıyor.